Herkese merhaba. Sivil toplum kuruluşları ve kaynak yaratma deyince aklımıza genelde ne gelir? Tabii ki para istemek. Ama ya bu iş aslında bundan çok daha fazlasıysa? İşte bugün kaynak geliştirmenin arkasındaki o karmaşık ama bir o kadar da önemli ekosistemi 10 temel bileşeniyle birlikte ele alacağız. Hadi gelin dalalım bu konuya. Daha en başından konunun tam kalbine inen şu söze bir bakalım. Kaynak geliştirmeyi sadece para istemek olarak tanımlamak bu işin stratejik derinliğini göz ardı etmek olur. Aslında bugün konuşacağımız her şeyin özü bu cümlede saklı. Gelin şimdi bu basit görünen ama çok derin anlamlar taşıyan cümlenin arkasında ne var onu açalım. Tamam, para istemek değilse ne peki bu kaynak geliştirme? Bunu şöyle düşünün, yaşayan, nefes alan bir ekosistem ya da bir ilişki yönetimi sanatı. Yani her parçası birbirine bağlı, sürekli hareket halinde olan, dinamik bir yapıdan söz ediyoruz. O zaman hadi bu ekosistemin kalbine inelim. Her şey bağışçı yolculuğu dediğimiz 5 aşamalı bir döngüyle başlıyor. Bu döngü adeta bütün sistemin tıkır tıkır işlemesini sağlayan motoru gibi. Hani o olmasa sistem durur. İşte o motorun 5 parçası: Kazanım, tutundurma, dönüştürme, yükseltme ve son olarak yeniden kazanım. Bu adımların her biri bir destekçiyle kurulan ilişkinin nasıl başladığını, nasıl beslendiğini ve zamanla nasıl derinleştiğini bize anlatıyor. Hadi şimdi ilk adımla başlayalım. Her şeyin başlangıcı, yani ilk tanışma anı, kazanım. Bunu sisteme sürekli yeni kan pompalamak gibi düşünebiliriz. Amaç çok net: yeni destekçiler bularak veri tabanını büyütmek ve tabii ki yeni gelir kaynakları yaratmak. Yani kurumun büyümesi için atılan ilk ve en temel adım. Şimdi burada çok ama çok önemli bir karşılaştırma yapmamız lazım. Bir yanda sürekli yeni bağışçılar bulmanın getirdiği yüksek maliyet var. Diğer yanda ise eldeki mevcut destekçileri tutmanın getirdiği güç. Kaynağımız diyor ki finansal istikrarın bel kemiği kesinlikle ikincisi. Neden mi? Çünkü size zaten inanan birini yanınızda tutmak, sıfırdan birini ikna etmeye çalışmaktan kat be kat daha değerli. İşte tam da bu yüzden ikinci adımımız olan tutundurma inanılmaz önemli. Buradaki amaç iki tane. Birincisi bağışçı kaybını, yani o istenmeyen churn oranını en aza indirmek. İkincisi de bir bağışçının size olan toplam katkısını, yani yaşam boyu değerini tavana vurdurmak. İşte sürdürülebilirliğin sırrı tam olarak burada yatıyor. Peki, bağışçıyı tuttuk. Sırada ne var? Dönüştürme. Burası ilişkiyi bir sonraki seviyeye taşıdığımız yer. Hani o tek seferlik destek vermiş kişiyi düzenli bağışçıya çevirmek, hatta belki de içindeki o büyük bağışçı potansiyelini ortaya çıkarmak. İşte bu aşama tam olarak bununla ilgili.
Gelelim dördüncü adıma, yükseltme. Aslında amaç çok basit ve bu grafikte de görüyoruz. Mevcut bir bağışın katkısını zamanla arttırmak. Düşünün, birinci yıl küçük bir bağışla başlayan bir ilişki, doğru iletişim ve doğru stratejiyle üçüncü yılda çok daha anlamlı bir desteğe dönüşebilir. Hele ki günümüzdeki gibi enflasyonun alım gücünü sürekli erittiği bir ortamda bu adım resmen hayati. Ve bu motorun son parçası, döngünün son halkası. Yeniden kazanım. Yani ikinci bir şans. Bir zamanlar size destek vermiş ama zamanla sessizleşmiş kişiler var ya, işte onlar aslında altın değerinde. Neden mi? Çünkü bu insanlar sizi zaten tanıyor. Ne yaptığınızı biliyorlar. Onlara yeniden merhaba demek, hiç tanımadığınız birine derdinizi anlatmaktan çok ama çok daha kolay. Tamam, bağışçı yolculuğunun o temel döngüsünü bitirdik. Şimdi işi bir adım öteye taşıyoruz ve savunucu yaratmak diyoruz. Yani mesele artık sadece finansal destek değil. Mesele bu desteği kuruma duyulan tutkulu bir bağlılığa dönüştürmek. Altıncı bileşenimiz, bence en önemlilerinden biri, bağlılık ve gönülden bağ. İşte burası insanların sadece cüzdanlarına değil, kalplerine dokunduğunuz yer. Onları sadece birer bağışçı olarak değil, davanızın bir ortağı, ailenin bir parçası gibi hissettirdiğiniz o sihirli an. Peki bunu nasıl yapacağız? Mesela onlara özel etki videoları gönderebilirsiniz ya da sahadan sıcacık, ilham veren hikayeler paylaşabilirsiniz. Gönüllülük fırsatları sunmak, hatta onları işin mutfağına davet edip karar süreçlerine dahil etmek, bunların hepsi çok güçlü yöntemler. Özetle işin sırrı şeffaflıkta ve o aidiyet hissini yaratmakta. Geldik yedinci adıma, topluluk fonlaması. Burada artık etkiyi tabana yaymaya başlıyoruz. Fikir şu, destekçilerinizi sizin adınıza kaynak yaratan birer elçiye, birer savunucuya dönüştürmek. Düşünsenize bir, sizin için maratonlarda koşan insanlar var, doğum günlerinde hediye istemeyip sizin kurumunuza bağış toplayan destekçileriniz var. İşte bu etkinin kar topu gibi organik bir şekilde büyümesi demek. Şimdi vites yükseltiyoruz ve stratejik hamlelere geçiyoruz. Bu son üç bileşen var ya, işte bunlar kurumun geleceğini güvence altına alan, etkiyi katlayan o dev adımlar. 8. sırada büyük bağışlar var. Bunlar az sayıda insandan gelebilir ama toplam gelirin çok büyük bir kısmını oluşturabilirler. Yani bildiğiniz kaldıraç etkisi yaratır. Tek bir büyük bağışla kocaman bir projeyi baştan sona finanse edebilirsiniz. İşte etki bu. Dokuzuncu bileşenimiz kurumsal işbirlikleri. Buradaki sihirli kelime kazan, kazan. Ama durun, burada olay sadece para değil. Asıl mesele şirketlerin sadece bütçelerine değil, onların beyin gücüne, uzmanlıklarına ve en önemlisi çalışanlarının o müthiş enerjisine de ulaşabilmek.
Peki bu işbirlikleri nasıl olur? Ortak pazarlama kampanyaları, sponsorluklar, çeşitli programlar. Özellikle şu sonuncusu, yani eş bağış programları var ya, harika bir şey. Düşünün, bir çalışan size 100 lira bağışlıyor, hop şirketi de bir 100 lira daha koyuyor. Etki anında ikiye katlanıyor. Gerçekten bu alanda yaratıcılığın sınırı yok. Ve geldik 10. son bileşenimize, vasiyet bağışçılığı. Yani bir insanın bu dünyadan ayrıldıktan sonra bile iyilik yapmaya devam etmesi, geleceğe bir miras bırakması demek. Bu tamamen güvene dayalı, çok derin ilişkilerle kurulan ve bir kurumun 10 yıllar sonraki varlığını bile güvence altına alabilen inanılmaz güçlü ve anlamlı bir yöntem. Peki tüm bu parçaları birleştirdiğimizde ortaya nasıl bir resim çıkıyor? Gördüğümüz şey şu: başarı tek tek parçalarda değil, bu 10 bileşenin bir orkestra gibi uyum içinde çalıştığı o bütüncül ekosistemi kurabilmekte yatıyor. Ve bu sohbetten aklımızda kalması gereken en temel fikir şu: bakın, sadece tek bir şeye, mesela sürekli yeni bağışçı bulmaya odaklanırsanız, belki günü kurtarırsınız ama kurumunuzun geleceğini kurtarmak, onu sürdürülebilir kılmak istiyorsanız, işte o zaman bu bütüncül yaklaşıma ihtiyacınız var. Gerçek başarı bu dengede saklı. Ve bitirirken sizi şu soruyla baş başa bırakmak istiyorum. Sizin kurumunuz kendi ekosistemini daha sağlıklı, daha sürdürülebilir kılmak için bu 10 bileşenden hangilerine daha çok ağırlık veriyor? Ve belki de daha da önemlisi, hangilerini geliştirmesi gerekiyor? Üzerine düşünmeye değer.